Sevgili izleyicilerimiz, Gazi Sanat Merkezi'ni gezmeye devam ediyoruz. Şimdi bodrum kattayız ve bir yemenici dükkanı bizi karşıladı. Ahmet Sağkaya hocamızla birlikteyiz. Ahmet Sağkaya hocamız Türkiye'de bu işi yapan 3 kişiden bir tanesi. Ve bu merkezde çok farklı sanat alanlarına bölümler ayrılmış. Burada da değerli hocam yemeni kursları verecek. Bir yandan da üretim yapıyor. Doğru mu hocam?
Evet, evet. Hem üretim yapıyoruz hem de gelenlere kurs veriyoruz.
Hocam kafamda çok soru var yaptığınız işle ve sizinle ilgili ama önce sizi bir tanımak isteriz.
Ben 80 yaşındayım. Karaman doğumluyum. Memleketimiz Karaman. 50 senedir İstanbul'daydım. İstanbul'da çeşitli meslekle çeşitli dallarında epey bir piyasaya çalıştık. Sonunda da işte öğretmenliğe veya böyle kurslara heveslenmeye başladım.
Hı hı. Hı hı.
Orada halk eğitim merkezlerinde 5 seneden beri kurs veriyorum.
Hı hı.
Bilhassa hanımlar çok hevesleniyor.
Karaman'da da bu kurslar verilecek o zaman.
Karaman'da da aynen kursları vereceğiz. Yani isteyen yapıp satacak, isteyen kendi evine giymek için yapacak.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl isterlerse artık gelenlerin zevkine göre biz yapmasını öğreteceğiz burada.
Hı hı. Hı hı. Ahmet Hocam, Türkiye'de birkaç yerde üretiliyor yemeni. Peki bunun talibi kim? Kimler satın alıyor?
Bunlar talibi bilhassa orta yaşlı hanımlar, ayakları çok deforme oldukları için suni ayakkabılardan onlar çok tercih ediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
İkincisi turistler çok tercih ediyorlar. Dış pazar var ayrıca. Amerika'dan bilhassa çok talep var.
Hı hı.
Bu tarihi filmlerdeki görülenler, yapılanlar, onlar zaten bulamadılar.
Hı hı.
Maraş'a gelmişlerdi, Antep'e gelmişlerdi. Orada yaptırdılar. O Yüzüklerin Efendisi gibi falan böyle tarihi filmlerdeki o artistlerin ayağındaki ayakkabılar hep Gaziantep'e Kahramanmaraş yapımıdır.
Hı hı. El yapımı tabii.
Evet, yani bu büyük bir şey oldu.
Bizim Türk dizilerde kullanıyor mu hocam mesela diriliş?
Türk dizilerinde de kullanılıyor. Evet, o dirilişlerde falan kullanılıyor Yemenler.
Hı hı. Hı hı. Eyvallah. Hocam şimdi birkaç tabiri de öğrenelim biz bu sayede. Şimdi kundura ya da ayakkabı ile Yemen arasındaki fark ne?
Şimdi ayakkabıcılık ve yemenicilik eskiden ayrı ayrı şey vardı zaten.
Zanaatler.
Ayrı ayrı zanaatlar. Sanat içinde ayrı sanatlar. Yani bir kunduracılık derken içerisinde sayacılık girer, yemenicilik girer, ondan sonra ferezecilik girer.
Hı hı.
Çok çeşitli dalları vardır.
Hı hı.
Onların her biri de ihtisas isteyen işlerdir.
Hı hı.
Bilhassa Yemeni ile kunduracılık, yemenicilik ve kunduracılık çok değişiktir.
Şimdi bu elimizdeki Yemeni. Doğru mu hocam? Hı hı.
Yani yemenici kunduracılığı bilmez.
Hı hı.
Kunduracı da yemeni yapamaz. Sebebi şu. Yemenicilik şu yüz ile Alttaki köseleyi birleştirir, arada dikişle diker biter. Ama kunduracılık öyle değil.
Hı hı.
Kunduracılık bunu monte eder. Fort bomba vardır, patıma dikişi vardır, kazıma dikişi vardır, frezesi vardır.
Hı hı.
Yani montalıdır. Bu tel çiviyle kalıba monte edilir. Aradaki fark budur.
Hı. Yani Yemeni dikişle montajı yapılıyor.
Dikişle olur, bir dikişle o şey edilir. Fakat kunduracılık tamamen şeydir, montalı.
Hı hı.
Montalı diyoruz onlara. Şimdi modern makineler çıktı.
Evet.
Makineyle yapıyoruz ama ve bunların da çeşitleri var.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bu patumalı kazımalı. Bunlar tahta çivili böyle. Alttan tahta çivili.
Tahta çivi. Ha, enteresan.
Bakın burada onun şeyi burada. Şu aletle deleriz, şu çivileri çakarız.
Hı hı. Tamamen tahta çivilerle yapılıyor.
Eskiden şey yoktu, makine olmadığı için böyle tahta çivilerle şeydiler, bu kösele yüze rapt edilirdi böyle.
Hı hı. Hı hı. Peki hocam, bir yemeni safi deri malzemelerden mi oluşuyor?
Evet, organik malzemelerden oluşur.
Sağlıklı dememizin sebebi bu mudur?
Sağlıklı sebep olmasının sebebi bu. Pelitle, sumakla veya böyle nebati şeylerle tabaklandığı için üstünde bu bakteri barındırmaz.
Hı. Tamamen bitkisel ürünlerle tabaklanıyor.
Bitkisel tabaklanıyor, evet.
Kimyasal dokunmuyor. Hı.
Kimyasalla bir alakası yok. Onun için de çok sıhhatli oluyor.
Hı hı.
Hatta ayak kaşıntılarını geçirdiğini söyleyenler var.
Hı hı.
Sıhhatli, ayak terlediği zaman hava almasını sağlıyor yüzündeki şeyler, kıl delikleri.
Hı hı.
Yani o kadar sağlıklı bir ayakkabı.
Şimdi çekimden önceki sohbetimizde siz günümüz insanların stresini de ayakkabı alışkanlığına bağlamıştınız.
Evet.
Onu bir izah eder misiniz bize?
Şimdi eskiden, evet, organik şu astarın altına kil yatırırlardı eskiden.
Bir defa ürün zaten organik. Deriden oluşuyor, nefes alıyor. Ha? Evet.
O kil vücuttaki statik elektriği toprağa veriyordu. Yani insanlar sakinleşiyordu.
Hmm.
Şimdiki gibi öfkelenmiyorlardı. Onun için de şimdi pek yapılmıyor ama yapıldığı zamanlar o da bir ayrı bir faydası vardı.
Hı hı. Hı hı. Burada siz bir üründe uygulamışsınız.
Ben şunu uyguladım. Laboratuvardan da şeyini aldım, raporunu aldım.
Aha.
Hakikaten faydalı olduğunu şey var.
Ha. Yani gerginliği, stresi aldığına dair belgelendi bu ürün.
Stresi tabii. Evet.
Çok güzel. İçerisinde kil var efendim bunun. Çok güzel. Hocam şimdi burada sizin ürettiğiniz ayakkabılar var ama ben böyle daha sanki çok daha eski ayakkabılar da gözüme ilişiyor.
Şimdi ben burada ayakkabı müzesi için altyapı hazırlıyorum. İnşallah belki ben yapamam ama benden sonrakiler onu yaparlar. Şu ayakkabının yapılışı 1957'lerde. Sebebi de buradaki şeyler. O zaman Milli Korunma Kanunu çıkmıştı. Bu işaretler mecburiydi.
Hı hı. Ha, bu ne anlama geliyordu mesela?
El işi değil. Burada el işi olduğunu, evet, el işi olduğunu zaten.
El işi olduğunu anlıyorduk. Evet. Bir E harfini.
Makine işi M yapılıyordu.
Tarih ne dediniz hocam bu ayakkabı için?
1957 tahmin ediyorum.
57. Gayet de modern bir tasarım.
Evet, o zaman patımalı gazımalı dediğimiz, evet.
Demek çok şey değişmemiş. Hı hı.
Aynısını ben yaptım. Çift kösele, patımalı gazımalı dediğimiz.
Hı hı.
Bu da benim yapmaz. O zamanlar yapılan böyle bu tahta çivili bunlar.
Hı hı.
Dikiş olmadığı için eskiler, daha eskiden makine yoktu. Onun için bunlar elde dikiliyordu. Hiçbir dikiş yok bunun üzerinde mesela. Tahta çiviyle birleştiriliyordu.
Sıfır dikişli bir. Bu ayakkabı değil mi hocam?
Veya böyle, tabii kondura.
Kundura.
Veya böyle el dikişiyle birleştirilirdi.
Kundura kelimesi hangi dilde hocam?
Kondura Arapçadan gelme tahmin ediyorum.
Arapçadan.
Arapçadan gelme.
Bizde ayakkabı. Ama ayakkabı da sonradan kullanılan bir kelime değil mi?
Ayakkabı Türkçesi. Türkçesi, evet, ayakkabı Türkçesi. Öz Türkçe yani.
Ya daha önce ne deniyordu? Mesela 300 yıl önce Yemeni mi deniyordu?
Yemenicilik ayrı, konduracılık ayrı.
Kunduracılık var mıydı o zaman da Osmanlı'da?
Konduracılık bize 1800'lerde, 1900'lerde falan geldi.
Hı hı.
Avrupa'dan gelme.
Evet hocam. Bu biraz farklı gözüküyor.
Bu dedelerimizin giydiği bildiğimiz kondura. Bunun altına kabara çakarlardı ama ben bulamadım kabara.
Hı hı. Hı hı.
Buraya nalça çakarlardı eskimesin diye.
Hı hı.
Çünkü topraklarımız asfalt değildi o zaman, yollarımız. Taş vardı, şey vardı.
Ha, daha uzun ömürlü olsun diye.
Tabii çok yıpranıyordu ayakkabılar. Onun için şey diyordu.
Peki çarık nedir hocam?
Halkın kendisini yaptığı çarıktır.
Aha.
Yani ayakkabıya para vermezdi köylü bilhassa.
Ha, kendisi yapardı.
Kendisi kestiği hayvanın derisini tabaklar.
Tek parça.
Hanımlar da yapardı evde bunu.
Hı hı.
Yani yapar, giyerlerdi. Bunların çeşitleri var. İşte birkaç tane.
Hı hı.
Ben
Çizme kültürü de var değil mi hocam bizde eski devirlerde?
tabii. Çizme kültürümüz de var.
Burada var mı eskilerden bir çizme?
Şu meşhur sarı çizmemiz.
Evet, evet.
Orta Asya'dan beri Türk ırkının giydiği sarı çizme.
Orta Asya'dan beri. Hı hı.
Barış Manço bunu iyice şey etti, şarkısıyla beraber güncelledi.
Evet. Barış Manço da hemşerimiz olur biliyorsun.
Öyleymiş, evet. Ben araştırdım onun şeyini.
Evet. Sarı çizmeli Mehmet Ağa'nın çizmesi efendim. Orta Asya'dan bugüne buralara kadar getirdiğimiz çizme modeli. Peki çizme mi diyorduk hocam buna?
Sarı çizme tabii.
Çizme diyorduk.
Onun çok çeşitli isimleri var. Çekmendiller, sokmandiller, çizmediller. Türk dillerinde.
Potin var hocam bir de. Potin ne?
Potin ayrı. Potin ayrı.
Evet.
Bu sarı çizmenin hikayesi.
Hikayesi eyvallah. Eyvallah. Biz onu yayınlamıştık.
Evet.
Orada çok farklı, gençlerin de çok seveceğini düşündüğüm bir şey görüyorum. Nedir hocam bu?
Bu çizme eskiden, yani ben sanata geldiğim zaman Karamanlı zengin hanımların bilhassa giydiği gılaptanlı çizme.
Aha. Aha.
Burasına gılaptan diyoruz.
Klaptan.
Bu ipekli perdeliklerden falan konurmuşmuş ama ben bulamadım. Bunu yaptım.
Hı hı. Şimdi bunun tarihi ne hocam?
Onun tarihi yeni yaptım ben onu.
Ha, yeni yaptınız ama hangi dönemi yansıtıyor?
100 sene evvelki Karaman tarihini şey diyor.
Efendim, 100 yıl evvel Karaman'da biraz da sosyetik hanımlar, varlıklı hanımlar, zenginli hanımlar
Karaman'da çok yapılırdı bu. Evet. Evet, evet. Yani zengin, varlıklı hanımların giydiği gılaptanlı çizme.
klaptanlı çizme giyiyorlardı efendim. Gördüğünüz gibi gayet şık. Bugünün hanımları da giyer bunu diye düşünüyorum.
Evet, daha modern şekilde yapılabilir o.
Aha. Evet.
Bu meşhur ediğimiz, yani edik.
Edik. Edik karla ilgili değil mi hocam?
Yok.
Kar şeyine edik diyorlar.
Edik değil de ona leken derler.
Leken mi derler?
Leken derler.
Ha.
Bu çok meşhur olan olarak edik.
Ya, bu nedir fark hocam çizmeden? Biraz daha kısa olması mı?
Kısa kısa oluyor. Onun başka çeşitleri de var.
Efendim bir tane edik görüyorsunuz. Biz de literatür öğrenmiş oluyoruz böylelikle.
Şu. Şu esas edik. Orijinali. Bu tahta çivilisi.
Evet. Bu tahta çivili.
Altı tahta çivili böyle.
Bu dikişli.
O dikişi esas edik odur.
Peki hocam bu kösele mi?
Kösele tabii. Bizde tamamen şeydir, köseledir.
Kösele ne demek?
Kösele hayvanın sığır ve manda derisinden kullanılan bir şeydir. Bu manda derisinden yapılmış.
Ama ağaç gibi hocam. Bayağı sert bir işlemden falan mı geçiyor?
Tabii çok büyük işlemlerden geçer. Bu çok kalın olur. Bunu silindire geçe geçe inceltirler, sıkıştırırlar böyle.
Dayanıklı hale getiriyor ayakkabıyı.
Tabii dayanıklı hale getirirler.
Burada başka mesela şöyle keçe bir ürün görüyorum.
O keçe, o meşhur Türklerde meşhurdur o.
Evet, bunu da hocam bu yıl Kırgızistan ve Özbekistan'ı görme şansım oldu.
Evet.
Hala üretildiğini gördüm.
Üretiliyor. Bunu bana bir şey kursiyerim şey etmişti hoca hanım.
Hı hı.
O yapmıştı. Altını ben yaptım. Ona da ben yapıverdim ayrıca altını.
Ha. Bir de böyle çok daha sert ürünler görmüştüm.
Daha sertleri var. Var, var.
Evet.
Çok çeşitleri var da ben keçe bulamadığım için bunu şey ettim.
Aha. Aha.
Bu eski çocuklarımızın giydiği kopçalı mes.
Evet. Evet. Bunu içeride mi giyiyorlardı hocam, dışarıda mı?
Tabii içeride gelirdi.
İçeride giyiyorlardı. Mes.
İçeride gelirdi, evet. Büyükler dışına lastik giyerdi.
Evet efendim, görüyorsunuz. Çocuk meslerimiz. Tamamen el işi. Takriben nedir hocam bunların tarihi?
Ben sanata geldiğimde yapılıyordu bunlar. Ben giydim yani bunu.
Öyle mi? Ha.
70 sene evveline kadar giyiliyordu.
Acaba bunu kimler giydi? Şimdi kopçalı bu, değil mi?
Evet. Kopçalı tabii, kopçası likleniyor.
Aha.
Öyle giyilirdi.
Evet. Çok eskitemeden giymeyi bırakmış.
Bunlar meşhur Yeniçeri çarıklarımız.
Bu gerçek bir Yeniçeri çarığı mıdır hocam?
Hayır, benim yaptığım.
Ha, siz yaptınız bunu.
Benim yaptığım bir çarık.
Ama orijinaline uygun herhalde.
Orijinal. Orijinale yakın yani.
Ha, hocam bu eskimez.
Evet.
<laughs> Yani
Bu 30 sene önce yaptığım bir şey bu. Onun için de kösele kurudukça
bu bile hani siz ben yaptım dediğiniz zaman yine tarihi olmuş yani.
kurudukça şey diyor tabii.
Ha.
Bu da ona benzer bir şey. Bu tahta çivilisi.
Hı.
O şeysi.
Bu yine bildiğimiz esas yemeni dediğimiz bu.
Hı hı. Hı hı.
Bir ara bez yapmıştım. Ondan kalma bir şey. 40-50 sene önceki yaptığım şeylerden.
Aha. Evet. Başka burada tarihi ayakkabılardan ne var hocam elimizde?
Şu enteresan bir ayakkabı.
Evet. Bu
Bunu bizim Karaman'da damat terliğidir bu. Aslı mercan terliği derler buna ama damada dürü gönderilirdi, bohça gönderilirdi.
da ha. Aha.
Tıraş takımlarının yanına pijamayla beraber bunu da konurdu.
Aa, ne kadar güzel.
Çok meşhurdu bu.
Yani bunu kapalı mekanda giyiyor yani.
Damat pijamanın altında evde giyerdi.
İçeride giyiyor. Aha. Evet, evet. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel bir ürün.
Bunlar saray terlikleri. Sarayda bilhassa şey edilmiş.
Hı hı. Oldukça süslü.
Ben bu iş, evet, bu Balıkesir pullusu diyoruz bu işlemelerine.
Ama her biri çok kaliteli hocam. Yani eskimez yani.
Tabii tabii.
Evladiyelik mi derler eskiler?
Eskimeden ziyade ben bunları işte müzelik için hazırlıyorum.
Hı hı.
Bunu bir hanım işliyor Balıkesir'de. Balıkesir pullusu diyor.
Bunlar da el işi tabii.
Evet, el işi. Ona işlettim.
Hı hı.
Altını ben yaptım.
Aa,
Ona iki çift yaptım. O da bana iki çift işleme yaptı.
ha, ellerinize sağlık. Ne güzel. Ne güzel. Daha süslü terlikler.
İşte şu.
Terlik mi hocam bunlar? Terlik mi diyeceğiz?
Buna da Yemen'in başka bir türü.
Ha, bunu dışarıda mı giyiyorlar bunu?
Dışarıda giyilir. Mukasen türü. Evde de giyilir de.
Ha. Hı hı.
Mukasen türü bu işlemeyi de ben şeyde yaptırdım. Sabancı olgunlaşmada.
Evet.
Onlara da bir ara yapıverdiydim. Şunları yapıverdiydim ben.
Aha. Ne kadar güzel. Kadife işlemeli Yemeniler.
Evet, bunlar. Bunu
Bunlar kadife kaplama mı yoksa kendisi kadifeden mi?
kadife.
Kadifeden.
Kadife.
Evet, çok şık. Evet hocam.
Bu tarihi, bunu önce gösterdiydik bunu.
Oo.
Bu benim babaannemin gelinlik ayakkabısıymış.
Evet. Ha, gerçekten
130 senelik tarihine bakıyoruz.
ne kadar güzel.
130 senelik.
Peki mantığı ne hocam bunun? Dışarıda, içeride mi?
Dışarıya girerken bu, evin içine girince bunu giyiyor. Dışarıya çıkarken böyle bunu giyip böyle çıkıyor.
Ha, yani
Yani mes galoş diyoruz buna veya mes kundura diyoruz.
ha
Bu bu şekildeymiş.
ha.
Hatta bunu mahallede kimse de yokmuş da gelin olacak bütün kızlara götürürlermişmiş eski Karaman'da.
Aa, aynı ayakkabıyı farklı hanımlar giyiyorlardı ama.
Götürüyorlar işte emanet olarak. Gelinlik kızlar kimse de yoktu çünkü böyle.
Evet. Efendim bugün bu yeniden moda olabilir üretilse diye düşünüyorum. Çünkü artık hanımlar
Fakat bu ökçeyi böyle oturtacak kimse yok şimdi.
yani evet, şimdi de hanımlar sokakta başka bir ayakkabı, içeride başka bir ayakkabı giyiyorlar. Ama bu harika bir konsept olmuş. Efendim şu şekilde giyiyorsunuz sokakta. İçeri girerken kabını çıkarıyorsunuz ve bu dışarıda kalıyor.
Çıkarıyorsunuz.
Ve 110 yıllık, 130 yıllık elimizdeki.
130 yıllık. Biz hesapladık, tam 130 yıllık bir ayakkabı. Çünkü o zamanlar makineler yeni çıkmış.
Hı hı.
Bunlar makinede yapıldığı belli.
Makine deriyi dikebilen bir makineymiş <laughs> yani.
Tabii. Saya makinesi bildiğimiz.
Çok güzel. Buradaki en özel ürünlerden biri olsa gerek hocam.
Evet, en eskisi de o. Bu da bildiğimiz kopçalı mes. Eski babalarımızın giydiği sahtiyan yüzü, altı yine kösele.
Mes. Aha. Evet. Aha.
Bu da 50-60 senelik bir mevzusu var onun.
Aha.
Şunlar Yemenleri modernleştirdik. Biraz üzerlerine işlemeler yaptık.
Aha.
Bunu bizim kursiyerler yaptılar. Yüzünün işlemesini, altını ben yaptım.
Çok güzel. Hocam yani ne kadar gözüküyor kameradan bilmiyorum ama deri işlenmiş tamamen.
Onun çantası da var. Takımdır o. Evet, deri üzerine işlenme.
Deri işlemişler.
Çantası da var onun, takımdır o.
Çok şık. Yani çok nitelikli bir ürün haline gelmiş hocam. Çarıklarımız var.
Evet, bu çarıklarımız, Yemenilerimiz, biz onları söyledim ben.
Efendim burada Yemenilerimiz var. Hı hı.
Bunlar meslerimiz. Eski babalarımızın giydiği, annelerimizin giydiği mesler, çivili mes bunlar.
Hı hı.
Altı böyle çivili.
Şu anda giyenler var ama eskiden daha yaygındı yani.
Evet, bu yeni giyilenler onlar.
Şu evet.
Bu yekpare diyoruz. Bu eski babalarımızın giydiği, çok tercih ettiği bir şey.
Aha.
Bu pantoflaları annelerimiz giyerdi. Bu şimdi yapılmıyor.
Şöyle yanıma gelir misiniz hocam? Bu dışarıda giyiyorlardı değil mi bunu?
İçeride.
Ha, içeride giyiyorlardı.
Dışarıya girerken lastik içine, dışına lastik giyerler.
Ama içeride ayakkabı giyme geleneği bizde vardı o zaman.
Kışın tabii üzerine mes ederler, namaz kılanlar bunu giyerdi.
Ha, tabii soğuğun da etkisi var.
Şunu evde giyerlerdi, bu abdest tutmaz, kısa.
Hı hı.
Terlik olarak bunu giyerlerdi.
Hmm.
Ama mes olarak bazı hanımlar sıcak tutar çünkü bu.
Evet.
Kumaşı şeydir, kışlık kumaş.
Evet. Burada yine şık bir ürün görüyorum hocam.
Onu işte bir ara yaptıydık öyle bir şey.
Hı hı.
Öyle bir model.
Bu da tamamen elde dikilmiş bir ürün.
Evet, elde dikilmiş.
Eyvallah.
Şimdi şunlar karyoka diyoruz bunlara.
Hı hı. Ne diyoruz hocam?
Bilhassa karyoka.
Karyoka.
Evet, Arap aleminde çok giden bir şeydir o.
Hı hı.
Bu terliğimiz.
Terlik mi?
Şunlar da,
Hı hı.
bunlar da şöyle yapayım. Hamam terliği.
Evet.
Eskiden hamamlara girerken soyunma odasında bu terlikleri verirler.
Hı hı.
Soyunma odasında terliği giyen adam soğukluğa kadar bundan gider. Soğuklukta bunu çıkarır, takunya giyer, sıcak yere takunyayla girerdi.
Ha, neden? Bu sıcakta bir zarar mı görüyor?
Bu tabii sıcaktan şey olmasın diye, ıslanmasın diye.
Gevşer. Hı hı. Ha, zarar görmesin, ıslanmasın diye.
Evet, takunyayla girilirdi. Yani şeyden, soyunma yerinden sıcak yere girinceye kadar giyilen bir ayakkabıydı.
Hı hı. Evet. Şimdi bütün bunları bıraktık. Plastikleri giyiyoruz hocam.
Evet, şimdi plastiğe döndü her şey.
Eyvallah. Hocam çok teşekkür ederiz. Çok kıymetli bilgiler aldık sizden.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ben bunların hepsinin kitabını şey ettim.
Hı
Kitapta resimlerini şey ettim.
hı.
İnşallah yapabilirsem 300 kadar var isim.
Aha.
Onları yapacağım.
Kitap mı haline mi getirmek istiyorsunuz?
Kitap olarak getirdim onları. Şimdi 50 sayfa kunduracılıkla ilgili şey diyorum.
Oo.
Ondan sonra çizim, benim çizimler.
Çizimleri kim yaptı? Ciddi misiniz?
Evet.
Hocam 10 parmağınızda 10 marifet.
Model şey dolgun olduğu için gözümüz modele.
Evet.
Onun için böyle Hepsini yaptım. Eğer malzeme bulabilirsem hepsini yapmak istiyorum.
Çok güzel bir kalıcı bir eser olur hocam.
İnşallah.
Gelecek nesillere aktarılmış olur.
İnşallah.
Biraz da şuradan hocam göstereyim ben kameraya. Yani şu çizimler de mükemmel. Hocamızın yayınlanmayı bekleyen eseri. Tamam oldu mu hocam kitap?
Hazır. 20 senedir hazır da basacak kimse yok.
Bununla ilgilenelim hocam.
Çok ilgilenen yok pek.
Hı hı.
Ben istiyorum ki meslektaşlarımız ilgilensin.
Evet.
Onlarda da bir hayır yok.
Onlar da <laughs> onlar artık para kazanmaya bakıyorlar hocam.
Ve bir de size göstermek istediğim bir şey daha.
Hı hı.
Ben sanata geldiğim zaman 50'lerde bizim kunduracı esnafı toplanırlar.
Hı hı.
Her perşembe bunu okurlardı. Bu fütüvetnamedir. Esnaf kanunnamesi.
Fütüvetname. Evet. Evet. Hocam yani Osmanlı döneminde var böyle usuller ama Cumhuriyet'te de vardı demek ki.
Tabii tabii tabii. Karaman'da 65'lere kadar devam etti.
65'lere kadar.
Yani bu son ahi ölünceye kadar devam etti.
Hı hı. Aha.
Metin ustamız vardı bizim.
Evet.
O zat bunu
Şöyle biraz uzaklaşalım mı hocam?
bu 3,5 metre boyunda, 45 santim eninde, 35 santim pardon.
Ha. Bunu siz saklıyorsunuz.
Bu şey sureti.
Ha, suretini yaptınız.
Aslı Karaman Müzesi'ndeydi. Şimdi Konya'ya almışlar.
Hı hı.
Yazma Eserler Müzesi'ne. Bunun Osmanlıca öğrendim. Bunu tercümesini yaptım.
Aha.
Kitabını yaptım. O da hazır.
İşte evet çok güzel. O kitaplar birleştirilebilir. Ya da iki ayrı kitap olarak da çıkabilir.
Şu.
Fütüvetname. Çok güzel hocam ya. Gerçekten. Bravo.
Bunlar hazır. 20 kadar kitap hazırladım. Ustalarımdan ne öğrendiysem hepsini burada şey yaptım.
Aha.
Hazırladım. Benden sonrasına şu bizim Metin ustamız. Esas o fütüvet sahibi Karamanlı, evet.
Karamanlı öyle mi hocam? Evet. Debbağın ne demek hocam?
Debba deri tabaklayan.
Deri tabaklayan.
Tabakhane yani.
Aha. Lonca Yiğitbaşısı.
Evet.
Mustafa Metin Yiğit.
Bu loncalar 1912'de kapanmış, ilga edilmiş ama Karaman'daki ayakkabıcılar şeyi terk etmemişler.
Hı hı.
Metin Usta'nın etrafını terk etmemişler.
Hı hı.
65'lere kadar gayri resmi olarak devam ettirmişler. Yine aynı kuralları koymuşlar. Aynı desturu vermişler çıraklarına. Öyle şeye gitmiş ama bu zat şey ettikten sonra, bıraktıktan sonra o işler bitti.
Eyvallah hocam. Elinize kolunuza sağlık. Hocam son olarak Şimdi bu ilmi ben öğrenmek istiyorum, bunu ticari olarak ya da hobi olarak yapmak istiyorum diyenler nereye başvuracak? Sizden nasıl kurs alacak?
Buraya da gelebilirler. Kooperatif var, Lanta. Oraya da başvurabilirler. Hatta halk eğitime veya milli eğitime de başvurabilirler.
Hı hı. Eyvallah. Çok teşekkür ederiz. Çok kıymetli bilgiler aldık sizden.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Eyvallah hocam. Siz de sağ olun, var olun.
Bu YouTube'da değil mi?